Sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım, Ay Burcu, Güneş Burcu, bu yükseleni Boğa olanlar. iki sekiz Eylül haftası bakalım siz sevgili boğaları neler beklemekte. Sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım, iki Eylül Pazartesi günü Ay Başak Burcu'nda yer alacak. Ee, bunun yanında Ayın Başak Burcu'nda yer alması sizlerin beşinci evinizde. Para, finansal konular, çocuklarınız, ebeveynleriniz, yatırımlar, hayattan zevk aldığınız alanlar, sanatsal faaliyetler, e, bunun yanında eğlenceler, e, aynı zamanda hobilerimiz, yeteneklerimizi de gündeme getirir. Beşinci evin teması geniştir. Şimdi sevgili boğa burçları arkadaşlarım, iki Eylül Pazartesi günü aynı zamanda Plüton e, Oğlak Burcu'nda son kez retrosunu tamamlayacak. on iki Ekim'e kadar Oğlak Burcu'nda dokuzuncu evinizde yer alacak. Hayata bakış açınız, inançlarınız, hayat felsefeniz, pasaport, vize, evraklar, yurt dışı temaları, uzaklar, uzaklardaki sevgili ticari konular, e, bunun yanında anlaşmalar, sözleşmeler, her türlü resmi evraklar, hukuki konular, devleti ilgilendiren her türlü resmi evraklarında gündemde olduğu bir haftayla giriş yapıyoruz. E, iki aylık süreçte hayatımızda tamamlanması, düzenlenmesi gereken veya halletmemiz gereken çürümüş ne varsa, e, biliyorsunuz Plüton yıkım e, gezegenidir. Ağır jenerasyon gezegenidir. Zaten ağır gezegenler, jenerasyon gezegenlerimiz retroda, Neptün retroda, Plüton retroda, Satürn retroda. Demek oluyor ki e, bu hafta daha çok geçmiş konular düzenlenmesi, bitirme, bitirilmesi, sonlandırılması gereken e, durumlara tekrar göz atacağız. Tekrar tekrar göz atacağız. İki aylık süreçte daha çok geçmiş konularla ilgili konularda Plüton hayatımızda ne varsa artık bir şeylerin sonuçlanmasına, düzenlenmesine, yeni sistemlerin gündeme gelmesine e, yardımcı olacak. Plüton yakar, yıkar, yenisini inşa eder. E, tabii ki hiçbir şey kolay olmuyor. Satürn de burada retroda. Ne diyor Satürn? Elini taşın altına koy. Etik davrandın mı? Mücadele ettin mi? Oturduğun yerden mi istedin? Aynı eksende mi döndün? Ocaktan beri gelişen konular üzerinde mücadeleni verdin mi? Tamamlaman gereken evrakların, hukuki konuların, anlaşmalar, sözleşmeler, geçmişten gelen e, bir takım iş konuları, tekrar düzenlenmesi gereken ortaklıklar alanında her türlü ikili ilişkilerde bir sorgulama yapıyor ki burada diyor ki sen Eğer e, gitmen gereken yolda kuzey, güney, ay düğümü de Koç ve Terazi burcunda, Venüs de zaten Terazi burcunda, yönetici gezegeniniz Venüs. Burada Venüs'ün getireceği bazı fırsatlar da var. İş ve mesleki alan, günlük yaşamınız, yakın çevrenizle halletmeniz gereken konular e, ve kardeşler, kuzenler, sosyal ortamınızda bazı yanılgılar, e, yanıltıcı haberler alabilirsiniz. Bunlara itikat etmiyoruz. Tam bir şeylere anlaşma yapıyorsunuz. Bir şeyin ardını getireceksiniz. Ama yanıltıcı etkiler ve söylemler size hayal kırıklığına uğratmasın. Neden derseniz bu hafta e, aynı zamanda Plüton ve Neptün'ün da e, açıları, karşıt açıları var. Neptün sis perdesidir. Göremediğimiz, fark edemediğimiz konular gündeme gelebilir. Para ve finansal konularda özellikle dikkat edeceğiz. Fazla harcamalar gündeme gelebilir. üç Eylül'de Başak Burcu'nun on bir derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek ve Satürn karşıtlığı olduğu için Satürn kısıtlamalar, engeller getirebilir. Yaşça büyük otoriter figürler, şef, amir, anne, baba, eş, partner, patron gibi kişilerle bazı çekişmeler ve uyuşmazlık gündeme gelebilir. Bunları daha bir sakin bir şekilde ele alırsak, geçmiş konuları düzenleyip de yeni adımlara, hayal ettiklerimize, görmek istediklerimize, gelecekle ilgili planlarımıza ve yatırımlarımıza veya ebeveynlerimizle ilgili konularla ilgili, yakın çevremizle ilgili konularla ilgili hane içerisinde, aile içerisinde, atalardan, köklerden gelen konularda tartışmalardan uzak duyup, durup agresif yanlarımız da gündeme gelebilir. Çünkü Mars e, Yengeç burcuna geçiyor. Üçüncü evinize özellikle kardeşler, kuzenler, yakın çevreniz, komşularla ilgili irtibatta bazı sıkıntılı durumlar, agresyonlar gündeme gelebilir. Bunu daha ılıman bir şekilde karşı tarafları da dinleyerek uzlaşmalara gitmek adına önümüzdeki hafta imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler adına yeni girişimleriniz ve yeni fikirleriniz, düşünceleriniz, hayatınızda adım atmak istediğiniz tüm ikili ilişkilerinizle ilgili net radikal kararlar almak istiyorsanız önümüzdeki hafta ele almak daha hayırlı olacak. Yeni ay, bu yeni ay daha çok geçmiş konular, geçmiş ilişkiler, burada halledilmesi, sonlanması, bitirmesi gereken konular. E bir de Plüton ensemize biniyor. Diyor ki burada çürümüş bir birlikteliği, ölmüş olanı, ölü diri kalk, e, ölü dirilmez, ölmüş olanı yürütüyorum diye uğraşma. Burada özgür iradenle ve içindeki sesle hareket et. Olmayanı oldurtmaya çalışma. Kabule geç başına gelenleri, yaşadıklarını, bundan sonra gitmen gereken yolda yeni adımlarında sana geçmişten gelen E, seni sıkan hiçbir şeye izin verme. Senin hayatında engel oluşturacak konular bu sosyal çevrende olsun, e, arkadaş grubunda olsun, aile içerisinde olsun, özgür iradenizle karar alırken e, tabii ki etik davranacağız, adaletli davranacağız. Venüs de hafta ortasında zaten e, geçen haftadan Venüs e, Terazi burcuna geçmişti. Hafta ortasında Ay Terazi'ye geçecek. Kuzey Güney Ay düğümüyle Venüs Plüton kavuşum içerisinde olacak. Burada düzenlenmesi gereken geçmişten gelen konular, ikili ilişkiler, tekrar bir ilişkiyi tekrar bir göz atabilip e, atıp e, yeniden değerlendirmeye de gidebilirsiniz. Veya geçmişten kaçırdığınız bir fırsat gündeminize gelebilir. Yurt dışı temaları, eğitimler, öğretimler, uzak yolculuklarla ilgili bazı konularınızda e, valizlerimize dikkat ediyoruz, evraklarımıza dikkat ediyoruz. Neptün işin içerisinde sis perdesi. E, bunun yanında Satürn de sizlerin e, on birinci evinizde. Gelecek planlarınız, aşk eviniz, flört eviniz, sosyal medya, internet ağları, sanatsal faaliyetlerle uğraşan arkadaşlarımız da hobileriniz, yetenekleriniz, buna, bunları gündeme getirip de e, alanınızı genişletmek adına, size iyi gelen konulara yönelmek adına gitmek istediğiniz, kaçırdığınız geçmişten fırsatları tekrar ele alıp anlaşmalar, sözleşmeler, yeni işbirlikleri, aile içerisinde hallolması gereken konularda biraz Mars'ın o depresif yanları, alınganlıklar, işte Yengeç burcunda olunca Mars rahat edemez. Biraz alıngan olacağız, e, hassas olacağız, duygusal olacağız. E, kurban pozisyonuna da yatabiliriz. Aman dikkat, paspas olup çiğnenir gideriz. Aldığımız kararlarda dik duralım, özgür irademizle karar alalım. Sosyal çevrenizde bir takım e, duymuş olduğunuz sözlere inanıp da yatırımlar ve para finansal konularda dikkat ediyoruz. Yıkımlar ve kayıplar da gelebilir. Çok fazla para harcamalar da gündemimizde e, gelebilir. Zaten belli ekonominin durumu. Dünyaca sıkıntıdayız. Dünyaca yeni bir sisteme doğru gidiyoruz. Eskimiş hayatımızda çürümüş ne varsa düzenlememiz gereken eski bir projeyi e, tamamlamamız gerekiyorsa bunları tamamlamak için Başak Burcu'ndaki yeni ay süreci e, ve e, on beş gün sürecek. E, bunları yapmak, tezlerimizi tamamlamak, eğitim almak istiyorsak eğitimlerle ilgili kararlarımız varsa e, ve e, iş alanında yer değişimi, düzen değişimi, taşınmalar, ev alma, ev satma gibi konularınızı, radikal konularınızı önümüzdeki hafta almak daha hayırlı olacak. Ayın yeni ay oluşumunda üç gün öncesi, üç gün sonrası önemli olduğu için ay karanlık modundayken Hatalar yapabiliriz, göremeyebiliriz. Ee, onun için aceleden, acelecilikten vazgeçiyoruz. Ee, Mars da Yengeç Burcu'nda Kasım'a kadar yer alacak. Tekrar sonra Aslan Burcu'na geçip tekrar Ocak ayında Mars Yengeç Burcu'na geçecek. Ocak'tan bugüne kadar olan süreçte yaşamış olduğunuz konular üzerine adım atıp mücadele ettiyseniz zaten de Plüton'un ve Satürn'ün ödülleri de var. Bundan sonraki yaşamımızda önce bitişler, tamamlanmalar, çözümlemeler, bize sıkan işte ikili ilişkimiz olsun, evlilik, partner, iş ilişkileri olsun, yeni gitmemiz gereken yolda ve kazançlar, alternatifler yaratmak adına, yeni değişimleri yapmak adına ne yapıyoruz? Eskinin gittiği, yeninin geldiği sistemi oturtmak adına geçmiş virüsleri düzenlememiz, halletmemiz gerekiyor. Umarım hepimiz için en doğrusu, en sağlıklısı, en hayırlısı olsun sevgili boğalar. Haftaya görüşmek üzere. Ben Funda Ekinci, her zaman sizlerleyim.